Evet arkadaşlar, bugün adada 100 gün hayatta kalmanın ikinci bölümünü çekiyorum. Garip bir mod indirdim. Mod değil de farklı bir şey işte. Abudik gubidik farklı bir şey. <laughs> Ha? Bu kitap? Ne? Bu ne? Kitap. Ne? Sigorta tablebi ekspresi. Evet, tamam. Arkadaşlar ben okudum, siz okudunuz mu? Ama Creeper ve patlatır mısın? Hiç canım gitmedi. He, şeyde olduğum için. Suda olduğum için canım gitmiyordu. Tamam. Boş bir şey olduğunu anladık. Boş bir şey değil de işte güzel. Elma ver bana. Ya hayır, yemek istemiyorum, aç değilim. Bambular hızlı büyüyor. Tamam. Oha, oraya kaç tane fidan düşmüş. Of, şey, hayır. Beni öldürecek bir şey var mı? Yüksekten düşeyim. Evet, mantıklı. Yüksekten düşmek. Mantıklı düşünüyorum. Burada bir şey patlamış. He, ben kazmıştım en son.
Hop. Hadi oğlum. Ya oğlum bir kalp bir kalp gidecek sonra öyle böyle. Ben de altlarda kazarım. Öyle devam ederim. Şöyle koyalım. Ay. Acıkmışım. Ama çok da değil ya. Şöyle kullanacağım. Aa, canım gitmiş. Çok can götürüyor. Hi. Uzak çıkarttığım için çok can götürüyor tabii. Güneş ışığına ulaşıyor. Ulaşıyor. Bala. Çok. Tavuk. Zor. Kart. Put. Yes. Lan. Neden çıktı? Tut tut tut.
Ağaç büyümüş. Ne ara büyüyorlar ağaçlar ya. Hızlı hızlı büyüyorlar. Bu sefer buradan atlayacağım. Eşyalar. <gasps> Bu ne? Nereye? Nereye dediği bu öyle. Verdi gerçekten. Tamamdır. Eşyalarımı geri verdi. Hem de düzgün şekilde. Ama tamam. Lan. He, baltam. Baltam yok sandım bir an. Ben bunları kıracağım gel. Ya bir daha. Karnım tok bir şekilde oldu. Ya aşağı düşsünler. Zaten aşağı almayacağım. Ama ben düşmeyeyim. Bir daha alırsam. Ah, Allah. Oh, çok Allah'tan çok gitme. Aldım. Şöyle. Arkadaşlar öyle bir mod yükledim işte. Bedavaydı. Bedava mod. Hiç sıfır para harcamadım. İnek değil mi? Aynen öyle. Bak inekti. Ben bu durum şeker kamışları uzamış, uzamış. Al, al. Ya içine girince görünmez nasıl olduğunu hala çözemedim. Ya bu niye kalın bunlar ince?
Olamaz. Gece oluyor. Koş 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 öyle kadar. Koş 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 öyle kadar. Koş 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 koş. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Hadi be yat sen de. Ya gece oluyor gece. Evet. Ya ben niye... Ya korktum ya, inek iskelet sandım. Boğulmuş vardı yanında. Aa, şey gelmiş. Tır ticaretçi. <laughs> Hayır. Ay. Ay takas. Takasçı. Oo. Suya iki zümrüt veriyor. İyi. İyi. Ne kadar çok iyi. Oha, suya iki zümrüt veriyor. Saman balyasına bir zümrüt. Saman balyasını nereden bulacağım lan ben? Ben madene hiç inmedim abi. Tamam, ben madene iniyordum. Bir dakika. Orada kocaman bir ağaç mı vardı? Lan boğulmuş. Sen niye geldin lan? <laughs> Sarılma lan bana. Aa, yaktım boğulmuş. <laughs> Bu ağaçtan 64 tane odun çıkar mı? Çok büyük çünkü. Evimin arkasından bile gözükür. Şunu kazayım. Bakalım evimin arkasından gözükecek mi? Aynen. Ben bunu kırana kadar o yok olur. Ay.
Bence bu süs olarak kalmasın. Enderman miydi o? Yo. Niye Enderman görmüş gibi oldum? Doğru. Paşo. İçinde de odunlar vardır. Oğlum 19 odun oldu şimdiden. Hatta 20, hatta 21. Hatta 22. Çekil olsun. Oha bayağı bir şey düşmüş. Oha her şey düşmüş. Bu ne ya? Büyük olunca böyle faydalar mı var? Toprakla yer yap. Lan baltayla şey toprak mı kazanır? Yukarıdayken daha iyi. Olmuş kardeş. Çok gibi olmuş. Çakıl. Baya bir toprak topladığımı düşünüyorum. Odunla toprak kazayım ya. Oha sen kaç tane şey düşürüyorsun? Ne öyle sen düşürme. Oha uçan yaprak. Oo, elma düştü. Benim bambular hala büyüyememiş. Ama neden? Ben büyütemiyorum. Al bunu. Bambu yağışı. Bambu yağmuru. Bambu yağmuru. Bakalım kaç tane geldi. <gasps> 9 tane gelmiş. Organdas da 9 tane gelmiş bundan. Evet çok garip bir şey olduğunu biliyorum. Ben bu Tahta blok harcamıyorum. Kesinlikle. Ben bu blok harcıyorum. Gece mi oluyor? Bilmiyorum. Kıralım. Kıralım ki. Balta balta vurdum. Odunlar kırdım. Ay. Ya buraya iki blok çıkabilmişim. Balta balta vurdum. Odunları kırdım. Aa, ağaçtan ev yapabilirim ha. Balta kırılacak kırıldı. Balta kırılmak üzere kırıldı. Ben kediyim, kedi. Kediyim ben. Bakın kediyim ben. Kedileri severim ben. Lan lan. Ağaçtan ev yapacağım ben. Ama şey gider ki. Ne? Ha, sandık var sandım. Öpücük at. <laughs> Balta balta vurdum. Odunları kırdım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gece olma lütfen. Dur lan. Orada odun varmış. Odun verin, odun verin. Odun verin.
Hopar. Odun verin, odun verin. Odun verin. La. Odun verin. Odun verin. Odun verin. Yavaş yavaş yok oluyor. Ay 20 değil miydi bu? Vay, ne çıkıyor buradan böyle? Ne rahmetli ağaçmış. Oh, ben kırana kadar iki ağaç büyümüşler. Evet, Apple var, Apple. Verin lan bana Apple'ı. Apple istiyorum ben. Apple. Yemeğim. 3 tane Apple'ım oldu. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Pang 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 pang. Tıp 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 tıp. Şöyle şöyle. Evet. Açım ben. Om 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 om. Om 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 om. Günaydın, günaydın, günaydın. Maden işler. Ama nasıl gidiyor? Lan. Odunlarımı. Oha, 36. Bayağı bir tahtam oldu. Elime geldi. Elime, elime. Elimde tahta ordusu var.
Ne güzel, çok odunum oldu. Ne odunu ya, tahta. Ya sen de bir mağaraya gelemedin ya. Mağaraya geleceğin yok mu? Yok mu? Parmağımı kırarsan ben de senin kafanı kırayım. Oh. Hemen craft. Hemen. Hemen crafting table. Verin bana. Sopa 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 sopa. Come on, come on, wait, oh, wait, no, oh. Hey. Bakır. Ama bir bok işe yaramaz. Kafa kafa. Adam. Çakıl mı? Hayır. İstemem çakıl. Çakıl sevmem. Çakıl kötüdür. Puftur. Piştir. Çakıl kötüdür, puştur, piştir. Ben en iyisi bir maden bulayım. Hayatta kalma, hayır. Ha, hayır. Hayır. Oğlum tam altımda zaten maden varmış. Bir dakika. Lan ben meşale yapmadım. Niye madene gidiyorum? Meşale yapmadan madene gidilmez. Meşale yapmadan madene gidilmez. Oha ha. Bravo. Hello baby. Bye bye. Bambular. İyi çocuk bambular. İyi çocuklar bambu. Çocuklar. Bambular çok iyi.
Ağaç hala yok olmamış. Ne kadar garip bir ağaç. Ya bakayım içinde odunlar mı var? Bakayım abi. İçinde odunlar mı var? Odun mu var lan sende? Odun mu var lan? Aynen odun var. Burasında. Başka bir yerinde yok gibi odun. Umarım burada iyi. Ben de bu ağaç niye yok olmuyor diyorum. Var bunu bana. Bambu kardeşler. Sen ne yapıyorsun? Yüzüyor mu? Keyif yapıyor. Suda yüzen bambu keyif yapıyor. Baksana. Onun keyfi yerinde ama benim. Arkadaşlar. Bye bye. Kulu kulu.